Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte MAD 2 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, MAD 2 oynuyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün ilk search videomuzu attık arkadaşlar. Bayağı da beğenildi yani bana göre. Daha da beğenin arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ara ara search videosu ve ara ara da böyle oyunlar gelecek arkadaşlar. MAD 2 ne arkadaşlar? MAD 2 T eskilerin oyunları yani T 2017 falan arkadaşlar senesinden kalma yani. 2017-2018 senesinin oyunu arkadaşlar. Bu oyunun amacı arkadaşlar bu adama yani biz deney yapıyoruz arkadaşlar. Dövüyoruz bu adamı yani. Bakın şöyle bak, bacağı gitti yani, şu an bacağı gitti. Bu adamı biz silahla tarayacağız. Ondan sonra kılıçlarla keseceğiz. Bu adamı bayağı bir döveceğiz yani böyle. Bu adama deney yapacağız arkadaşlar. Uzatmadan hemen şöyle restartlayalım ve başlayalım arkadaşlar. Şuradan tabi siz kameradan gene göremiyor olabilirsiniz. Burada arkadaşlar zaten altta isim yazıyor ama göremeyebilirsiniz. Buradan mesela gene bir arkadaş alalım. Kamerayı arkadaşlar altlara koyamıyorum yani altlarda çünkü hani alta koyarsam ekran gözükmez, böyle bunları nasıl dövdüğüm falan gözükmez. Yukarıya sola koymak istemedim. Yani sağa koymak istemedim, sola koymak istedim. Ben de işte mesela arkadaşlar ne yazalım? Ton. Pardon bir dakika. Gon. Evet mesela silahımız geldi. Bununla mesela iki tane aldım. Ondan sonra tabanca var mı tabanca? O taramalı gördüm, bir dakika taramalı alalım. Bir tane de taramalı. Tabanca alalım. Hafif makineli alalım bir dakika. Hafif makineli. Ondan sonra şundan alalım bir tane de. Şimdi silah deneyimizi yapacağız arkadaşlar. İlk öncelik hafif makineliden başlayacağım. Şöyle bir dengede tutarsam hafif makineliği. Hafif makine dengede dur. Gördüğünüz gibi sıkıyorum arkadaşlar. Bayağı taradım yani. Oo, bayağı taradım adamı ya. Böyle arkadaşlar. Mesela bunu deneyini yaptık. Oo, adamın kafayı patlattı. Şöyle haritanın hemen şu sol kısmını açalım. Bu taradıklarımızı atalım arkadaşlar. Bu taradıklarımızı. Siz gidin. Sen de. Sen de. Hadi. Sen de. Silah git. Neyse o da gitsin. Zaten onun deneyini yaptık. Şuradan hemen bir yeniden bir ragdoll yapalım. Yeniden bir tane alacağım. Her zaman her deney için bir tane yeterli. Şöyle tabancamızı test edelim arkadaşlar. O susturuculu bir de. Görmemiştim ben o susturucu. Bir dengede durun ya. Oo. Bu daha hafif makineden daha iyiymiş arkadaşlar. Baksanıza.
Adamı bayağı paramparça ettim ben. Şimdi gene haritamızın şu sol kısmını açalım. Bu arkadaşımız da gitsin. Hadi yallah. Yallah. Tamam. Sol kısmı kapat. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle yeni bir tane daha alalım. Silah da artık iptal. Bunu da at şu kenara bir yere. Lan gelme gelme. Gene aynı yerine geldi. Şuraya gel. Şu taramalıyı alalım arkadaşlar. Oo, taramalı bayağı hakikaten taradı yani. Oo, adamı bayağı paramparça. Kafası mafası her şey gitti. Paramparça. Adam çöp. Adam çöp yani. At şöyle adam. Tamam. Şimdi yeni bir tane daha geliyor arkadaşlar. Bu sefer de şu silahımız da tabii gidecek. Tüfekle denemek istiyordum arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Boncuk mu sıkıyor lan bu? Verdiği hasara baksanıza. Minnacık minnacık. Çöp. Bu öldüremedi. Şu keleş gibi duran ne acaba arkadaşlar? Onu testi. Oo, bayağı taradı. Dur dur dur. Bu böyle olmaz. Aç burayı. Siz de hepiniz gidin. En sevdiğim bu oldu ha. Bu arada. Şu 3 tane adam gelsin şöyle bize sataşsın. Tamam. 3 adam gelsin sataşsın. Siz kimsiniz? Ben manyağın tekiyim bak. Delirtmeyin oğlum beni diye bunları böyle taradık. Vallahi ağzına tükürük bunlar. Birinin kafa gitti. Şimdi de arkadaşlar kılıç testimize geçelim. Evet arkadaşlar, kılıç testimize hemen şöyle bir geçelim. Şuradan hemen kılıç alacağız arkadaşlar. Bu olmaz. Bu hiç olmaz. Hatta sizi göreceğiniz şekilde şuraya alayım da siz de görün yani. Olmaz, olmaz. Hayır. Benim stilim değil. Hayır. Hayır. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Bu olmaz. Aha, bu olur. Bir tane bundan alalım. Tamam ya, çok benlik bir kılıç yokmuş zaten yani. Ne çok kılıç varmış. Şu ne? Bu değil bu. Bunu da alalım. Tamam. İki kılıç testimiz olacak. Şunu da şu alta koyayım da siz görebilin diye arkadaşlar. Az önce silahları göremediniz, kusura bakmayın. Şimdi kapatalım. İlk önce bu. Oo, bayağı sapladım. Anam kılıç elimden uçtu. Dur dur gel. Havada tuttum. Senin var ya. Bu ne biçim bir kesisti ya. Hoppam. Oo, olmadı. Bir dakika bir dakika. Tam olmadı. Tam olmadı. Bir dakika. Alacağız bunu arkadaşlar. Şöyle böğrünü yaracağız. Böğrünü böyle. Gel lan buraya. Oo, paramparça. Adam patates. Adam patates. Kılıç iyiymiş ya. Bak bak. Hoppam. Adama böyle fırlatsak ne güzel olur. Dur.
Adama ne güzel fırlatsak böyle ne güzel olur. Gel 3 tane adama fırlatalım. Her zaman 3 adam seçtim. <laughs> Ay kafayı yardık adam. Şöyle bak şimdi bir dursun. Bir dur. Nereye attım ben? Hop. Abi gel şöyle. Az önce ne güzel attıydım. Dur gel. Sakin sakin. Gel şöyle. Hop. Hop hop. Hop. Allah'ım yere değdi. Oo, adamın boynuna girdi. Oo. Oo. Siz kimsiniz siz? Yeter lan yeter. Yeter, siz kimsiniz? Adamları bayağı doğradım. Bak bak bak. Sen hiç hasar almamışsın. Sadece ayağın yarılmış sadece. Bak bak gel. Sen nasıl hasar almazsın? Gel bak bak. Easy. Ortadan ikiye yardım adamı. Bacakları uçtu. Bacakları uçtu adamın. Adamın ağzına tükürüğünü senin. Neyse. Şimdi bunları atalım arkadaşlar aşağı doğru şöyle. Siz gidin aşağı. Hadi. Hadi yallah. Yallah. Git lan aşağı. Git. Hop. Siz. Sen. Sen. Sen de git. Şu kılıç da gitsin. Onu da kullandı. Tamam. Şimdi yeniden bir ragdoll seçelim. Şöyle gene 3 tane. Hatta 4 tane olsun. Şöyle 4 tane ragdoll. Ve bu kılıç. Bu kılıç güzel arkadaşlar. Hop şöyle. Ben arkadaşlar küçükken bunları bayağı böyle dizerdim, bunların hepsini böyle döverdim. Oo, adamın kafayı komple yardık. Sen bana mı sataştın? Oo, iki kişi. Sen. Boğazını keseceğim. Kesemedim yeter lan, gibi oyunu kastırdım. Git. Şimdi şöyle. Sağ tarafa aç. Gidin aşağı. Hop kapat. Şimdi yeni bir tane daha ragdoll seç. Üst üste adamları koy böyle. Düşme, düşme, düşme. Düşmeyin diyorum size. Yeter. Elimle döveceğim vallahi sizi. Duvardan duvara vururum, anladın mı? Bana öyle bakmayacaksın. Bakma bana öyle. Bana öyle bakma. Sen abi vallahi ben bir şey yapmadım lan. Nasıl yapmazsın lan? Siz var ya oğlum, ne sevmeyi bilirsiniz, ne sevilmeyi bilirsiniz var ya siz. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir de bunlara bomba testi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir. Şöyle bomba testi yapalım. Şöyle bomba koyalım yanına bir tane. Şuraya bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Şuraya da 3 tane. Hop. Hop. Ve hop. Şimdi bizim bir de çakmağa ihtiyacımız var. At. Tamam. Allah Allah. Dur. Şimdi çakmağı yakacağız arkadaşlar. Şöyle yakalım çakmağı. Aha yaktım. Şimdi bombaları da tek tek yaktık. Yaktık. Yak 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 yak. Bombaları yak. Bombaları yak. Oo, bomba patladı. Oo, bombalar patlıyor.
Oo, adam paramparça oldu. Oho! Adam patladı. Bu ne ya? Bombanın parçası kalmış. Baksanıza. Neyse. Tekrardan restartlayalım şöyle. Tamam. Şöyle şimdi arkadaşlar harita değiştireceğim, geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada da gördüğünüz gibi adam şu tarafa doğru gidiyor. Gitme lan. Bir dakika. Ben ne tarafa doğru gideceğim? Aha. Sen nereye gidiyorsun? Hadi yallah. Adam gitti mi lan hakikaten? Bakın haritada uzun. Burayı bir kapatalım. Burayı kapatalım. Tamam. Şurayı da kapatalım. Gelin gelin gelin. Burayı da bir kapat. Tamam. Şimdi buraları kapatmamın sebebi şimdi şöyle ragdoll'lar bakın gidiyor. Bak bak. Şimdi bu tarafa gidiyor. Yer çekimsiz ortam. Aha, aha. Lan, lan adamlar gidiyor. Lan nereye gidiyorsun? Tuttum bacağından, geç şu tarafa. Oğlum o adamlar gitmiş. Adamlar gitmiş. Ne oluyor? Sen gitme, dur. Sakin. Of. Sakin. Aa, adam geberiyor. Oo, dördü de birlikte. Şimdi biz burayı açalım. Gitsin bunlar. Hop, geri kapat. Şimdi gelelim. Dev bir ragdoll alalım arkadaşlar. Biz bence dev bir kocaman bir tane alalım ki arkadaşlar. Şöyle boyutlara girelim. Bakın boyutu 100. Normal. Biz bunu böyle büyütürsek, bakın küçültebiliyoruz. Biz bunu şöyle 300 mü yapsak? Evet, 300 yapalım şöyle. Tamam, 302 olsun. Boş olmaz. Oo, ayı kadar. Lan nereye gidiyorsun? Bekle bekle. Tuttum bacağından, geç. Lan geç. Tutamadım. Sen bir gel şöyle. Bir gel. Bayrak gibi arkadaşlar tutuyorum şu an. Ah, ayağını falan vuruyor. Üstü başı hep kan oldu. Süpermen Allah kahretsin. Gel. Şimdi bak. Git sen. Sen gel. Lan kolu sıkıştı adamın. Adamın kolu sıkıştı. Neyse bekle. Süpermen. Süper. Dur. Açıyorum. Açtım. Kapattım. Gel lan. Oğlum. Oha. Tuttum. Şu tarafa gel. Oh. Adam kafayı falan hep yardı. Oo. Bayağı sıkıştılar yani. Adam yukarıdan gitmeye çalışıyor. Neyse. Gel gel açayım, hadi git. Hadi yallah. Hadi yallah gidin. Kapattım. Evet, bu haritamızın da amacı buydu arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim, bir şeyler gidiyor yani. Sıradaki haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir haritamıza daha geldik. Burada da arkadaşlar şuna bak, ateş mateş yağıyor, bak bak bak.
Neresi burası hiç belli değil bak. Yüksekliği var. Alçaklığı var. Öyle kırmızı bir harita. Bir amacı yok yani. Şimdi burada da bir deney yapalım buna böyle bir. Bomba alalım. Bak kafasına bomba koyduğum zaman ne olacak bak. Oo. Of. Yukarıdan niye yağıyor öyle? Oo, adam gitti. Adam gitti. Şuraya yanına bomba koyuyorum. Of. Şuraya koyuyorum. Of. Bu haritamızda böyle. Bu haritada çok bir şey yapılmıyor yani. Sadece engebeli, bengebeli böyle bir şey. Ah, kafası gitti lan adamın. Adam kafası gitti. Ya yere değince ölüyor bakın. Bak parçalanıyor. Adam yere değince parçalanıyor. Bak. Bak. Eriyor adam. Böyle bir harita. Sıradaki haritamıza geçelim hemen. Böyle hızlı hızlı haritalar oynuyorum ki siz hepsini görün diye yani. Çok haritayı oynayan çok harita var arkadaşlar ama ben sadece birkaçını oynuyorum. Mesela şimdi ormanlık bir yere geldik. Dallara çarpıyor adam. Gelsin. Bakın arkadaşlar. Yanına bunun küçük kardeşini koyalım. Gelin. Boyutlar. Gel bakayım şöyle. Bu ne lan böyle? Bu pek kardeş olmadı da cüce oldu. İşte lan 50 kuruşun var mı? Yok abi benim 50 kuruşum. Ne demek yok lan? Tekmeyi bir koyuyor zaten uçuyor. Şuraya saplayabilir miyim? Oo asılı. Kardeşim intihar etmiş. Yazık oldu. Yazık oldu. Ölmemiş hala bu. Oh. Yazık oldu. Ölmemiş hala bu. Oh. Abi katili. Sen bunu nasıl yaparsın? Senin babanı çağırayım da sen gör, bekle. Bu da babası olmadı, dev oldu. Kardeşin nerede oğlum? Baba şey, o arkandaki ne? Sen kardeşini mi öldürdün? Baba vallahi yani sen gel bakayım şöyle. Baba vallahi senin var ya ibrini. Hop, rovaşata çekerim sana böyle. Wow. Allah kahretsin. Oğlum iyi misin? Ses ver bana oğlum. Ah ah, iğne battı kafama. Aha. O babasına bak. Kaslıyım. Güçlüyüm. Ve bebeksiyim. Ya sen niye mi bekliyorsun? Seni şuraya batırırım vallahi. Ağaçlar zaten iğneli. Oo.
Bir sonraki haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki haritamıza geldik. Biliyorum bu baştaki harita arkadaşlar ama şöyle bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Bu var ya, bu ragdoll var ya arkadaşlar. Yani bu adamımızı şöyle giriyorsunuz arkadaşlar. Pardon, buraya değil. Renklere giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın kafasının rengi, üstü, böyle kolları, pantolonu falan diye ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz bunun üstünü falan şey yapalım arkadaşlar. Bunun üstünü kırmızı yapalım arkadaşlar şöyleli. Bunu da aynı şekilde kırmızı yapalım. Hacı kırmızı olsun hadi. Uğraşıyoruz burada yani. Bunu da aynı şekilde ayarlayalım. Hop. Hop. Pantolonuna gelecek olursak arkadaşlar, paltonu da sarı yapalım arkadaşlar. Şöyle sarımsı. Tane şöyle mükemmel bir sarı olsun arkadaşlar. Ne yapmak istediğimi az bir çok anlamışsınızdır yani. Bu ne? Bu da kolları mı? Sanmam. Nereye burası? Bilmiyorum ama ellemeyelim biz ya. Ellemeyek. Burayı beyaz yapalım istiyorsanız. Ya da kırmızı kırmızı kırmızıydı zaten. Kırmızı yapalım. Tamam. Blood, blood. Blood'u kırmızı yap. Neyse tamam. Olmuyor neyse. Şimdi arkadaşlar bunu hemencik alıyoruz. Gördüğünüz gibi Galatasaray oldu. Şöyle iki tane alalım. Şimdi geliyoruz buna. Bu kırmızı ya. Bunun bir de lacivertlisini yapıyoruz arkadaşlar şöyleli. Şuraya bas. Burayı da şöyle lacivert. Evet. Aynı. Bunu da atıyoruz. Bu da Fenerbahçe arkadaşlar. Kalecileri yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ve şöyleli. Bu Galatasaray'ın kalecisi. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle de. Ama pek olmadı. Bir dakika, bir dakika. Şöyleli. Şöyleli. Ve şöyleli gri bir tane, yani grimsi bir tane şey yapmayı düşündüm de pek olmadı gibi ya. Şöyleli yap. Şöyleli yap. Tamam. Onların da kalecisi bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir de bu arkadaşı artık atalım. Nerede? Dünyamız. At şu kenara. Git lan. Heh. Tamam. Şimdi siz de ayrılın. Kavga mavga edersiniz şimdi. Ayrıl ayrıl ayrıl. Tamam. Şimdi arkadaşlar siz de hangi takımı tutuyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Belki Beşiktaş'ta tutuyor olabilirsiniz de bilmem arkadaşlar da. Ben şimdi böyle yapmak istedim. Bir dahakine de arkadaşlar eğer bir daha çıkmamı isterseniz Ragdoll, o zaman da Beşiktaş yaparız arkadaşlar. Şimdi buradan gelelim.
Ball. Amerikan değil. Neyse Amerikan'a basalım. Yok yok yok. Futbol. Futbol. Heh. Futbol topumuz var arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Burada ayarları kapatıyorum. Ağır çıkma oluyor arkadaşlar. Şimdi maç başladı. Oo, şöyle, bu da kafalık gelsin. Aa, birbirinin duvarına atarlarsa arkadaşlar kazanıyorlar. El mel yok arkadaşlar. Faul mal de yok. Sen hemen gel şöyle. Aa, tutamadı kaleci, tut. Kaleci tut. Tuttu. Gönderdi topu. Topa dokunmuyorum arkadaşlar. Top kendi fiziksel olarak gidiyor. Pası gönderdi. Lan bir tutamadım adamı. Aa, ortayı açamadı. Aa, ortayı açtı. Defanstan engelleyebilecek miyiz? Kaleci senin ne işin var burada? Kaleci çekiliyor. Kaleci Aa, topa dokundum. Faul. Pardon. Faul değil. Kaleci Muslera uçuyor ve kurtarıyor. Hayır. Fenerbahçe'den seken top. Hızlı bir şekilde aşağı gönderiliyor. Topa dokunuyor. Hızlı bir şekilde ilerleyin. Hızlı bir şekilde topa bir vuruş. Sen ne yapıyorsun? Senin ne işin var burada? Ben ne yaptım? CTRL, pardon. Bir dakika. Heh, tamam. Topu şöyle gönderelim. Kaleci Muslera. Gol! Fenerbahçe 1-0 yeniyor arkadaşlar şu an. Gönderiyor. Kaleci sen de yerine bir git. Allah aşkına ya. Git ya. Herkes havalarda uçuşuyor zaten. Uzayda maç böyle oluyor arkadaşlar. Kaleci ne yapıyorsun? Muslera pası gönderdi. Kerem. Allah. Kerem. Oo. Hızlı bir atak. Kafa geliyor. Bir vuruş. Kaleci kurtar. Bizim kalecimiz de gelsin şöyle. Şu kaleci de gitsin. Hayır. Şöyle iyicene vursun ve beraberlik sağlasın. Muslera'nın bacakları gitti arkadaşlar şu an. Bir de yer çekimini bir kapat. Ağzına tüküreyim. Muslera'ya geberdi arkadaşlar. Bu da böyleydi arkadaşlar. Sıradakine hemencik geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiki yapacağımız şey de arkadaşlar buradaki adamı arkadaşlar alıp şuraya atmamız arkadaşlar. Şöyle alacağız bu adamı arkadaşlar. Şöyle atacağız. Bakalım gelecek mi? Bakalım.
Gelmedi. Bir daha atalım. Bir daha gel. Bir daha atalım. Çok attık. Bir daha gelsin. Bir daha şöyle hafif. Anam geldi. <laughs> Şöyle şöyle adamları atalım bak. Geliyorlar zaten. Bir tane de kocaman atalım. Gelin. Kocaman atalım bir tane de. Şöyle. Oo, gelir birazdan o da. Ya da birkaç tane daha atalım. Gelin. Oo, oha, uzay mekiği gibi gitti. Hı. Bir tane daha. Hadi bir tane daha da zarar gelmedi. <laughs> Adam geliyor. Şimdi bir tane de küçücük. Şöyle minicik. Bu ne lan küçücük adam. Gitti. Bir tane daha. Yukarıda bir şeyler oluyor ama arkadaşlar. Ay kanman geldi. <laughs> Oha ne oluyor? <laughs> Küçücük adam gidiyor. Şöyle gel. Bu bir tık daha büyük. Şöyle biraz daha küçük. 100 yap. 102 tamam aynı gibi. Adam aşağı gidiyor. Şöyle at. Şöyle at. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ragdoll oynadık arkadaşlar. Yani MAD 2 oynadım arkadaşlar. Ragdoll ne ya? MAD 2 oynadım. Bak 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 geliyor. Oho! Eskilerin bir oyunu arkadaşlar. Eskiler bilir zaten bunu. Ben yani yeniler de yani böyle oyunlar görsün diye. Çünkü şimdi yeniler arkadaşlar yeni yeni böyle PUBG falan bildiği için arkadaşlar, böyle Brawl Stars falan oynadığı için bunları bilmiyordur arkadaşlar. Biz eskiden bunları oynardık arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Ben de buldum, indirdim arkadaşlar. Çok eğlendim arkadaşlar. Siz de inşallah eğlenmişsinizdir. Bak yani iyi vakit geçirmişsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar search videoları da gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.